Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Evelem yehdi lehum kem ehlekna min qablihim minel kuruni yemşûne fi mesakinihim. İnne fî zâlike leâyâtin efelâ yesma'un. Sadakallahu azim. Yüce Rabbimiz Secde suresinin yirmi altıncı ayetinden şöyle buyurmaktadır. Onlardan, yani Mekke müşriklerinden önceki ümmetleri helak etmemiz ki o, o helak edilen ümmetler, ümmetler ki yemşûne fi mesakinihim, yani onların beldelerinde yürüdükleri bu geçmiş ümmetleri helak etmemiz, yani çokça helak etmemiz onları doğru yola getirmedi mi? E getirmedi yani manasında. İnne fî zâlike le âyâtin efelâ yesma'un. Tabi onların beldelerinde dolaşmaları ve gözleriyle o beldelerin harap olduğunu görmeleri ve Yüce Rabbimizin azametine, kudretine e, delalet eden alametlerdendir. Artık işitmez misiniz yani? Kabul cihetiyle tabi. Yani öğüt alma cihetiyle işitme. Yoksa normalde işitiyorlar ama yani kabul etmeme cihetiyle işitiyorlar manasında. Şimdi tefsire geçelim. El vav fi evelem yehdi. Bu hemze istifham inkaridir. Vav da atıftır. Tabi yani atıf nere atıftır? Diyecek ki mukadder. El vav fi evelem yehdi lil atfi ala ma'tufin aleyhi. Yani bir ma'tuf aleyhi var ama menviyyin. Mukadder olan bir ma'tuf aleyhi üzerine atıftır. O mukadder olan ma'tuf aleyhi de min cinsil ma'tuf. Ma'tufun cinsinden olacak. Hem mana cihetinden hem de muzari olacak, menfi olacak. Tabi en güzel takdiri Mazari'nin bir tefsir vardır. Oradan size okuyayım.
Mazhari diyor ki el hemzetü lil inkar, buradaki ev ve lem, buradaki hemze inkar içindir. Vel vavu lil atfi ala mahsufin, mahsuf bir şey üzerine atıftır. Ee, diyecek ki takdiruhu elem ya'tabiru bimen sebekahum ve lem yehdi lehum, bak rabbu, rabbuke ev kesretu ihlaki. İşaret etti ki fail ya Allah'tır ya da kesretu ihlakidir. Demek evelem ya'tebiru bimen sebekahum, yani ondan, yani onlardan önce geçenlerden ibret almadılar ki e, onları doğru yola getirsin manasında. Bak ya'tebiru yehdi bu e, velem yehdi bu lem ya'tebi üzerine atıftır. Tabi farklı takdirler de yapıyor ama ben bu en hoşuma giden e, budur. Yani evelem ya'tebiru ve lem yehdi lehum manası da olsa daha güzel. Peki ve damiru fi lehum, bu lehumdaki zamir nereye gider? Li ehli Mekke'te. Yani Mekke ehlini doğru yola getirmedi mi? Ve kuri'e bin nuni vel ya'i. Evelem yehdi elem nehdi. Yani biz. Peki ya yağlı okununca nehdi olursa zaten ki fail Allah'tır zaten, o bellidir, malumdur ama ya okunduğu zaman yani evelem yehdi, o zaman fail vel failu maddel aleyh kem ehlekna, yani kesretu ihlakina manasında. Çünkü kem teksir ifade ediyor. E, liyenne kem e, diyor niçin kem ehlekna delalet etti. Yani kemin kendisi değil. E, diyor çünkü kem diyecek e, fail olarak vakı olmaz. Liyenne kem la teka'u faileten. La yukalu caani kem raculun. Yani böyle denilmez. Takdiruhu, yani normal şimdi hepsinin takdiri nasıldır? Evelem yehdi lehum kesretu ihlakinel kurune. Demek ki fail bu şeydir. Kem ehlekten delalet ediyor o kesret. Çünkü kemde kesret var söylediğim gibi. Evelem yehdi lehum kesretu ihlakinel kurune. Yani geçmiş ümmetleri çokça helak etmemiz onları doğru yola getirmedi mi? Ev hazal kelamu, yani bu kem ehlekten bu kelamın kendisi, yani bu kelam olarak alıyoruz. Ee, kema huve bimadmunihi kema huve. Hazal kelam kema huve, olduğu gibi yani. Bimadmunihi ve mana. Madmun mana aynı mana ifade eder. Yani manasıyla. Yani manası da şudur yani kesretü ihlakina. Yani o zaman şu e, lafız olarak yani bu lafızın kendisi faildir. Bak ya kavlike aynısı tasimu la ilahe illallah, bak la ilahe illallah yani hazal kelam. Ya bu la ilahe yani hazal kelam, bu kelam koruyor. Yani bu kelamın manası. Yani Allah'tan başka ilah yoktur.
e, demek sizin kanlarınızı, mallarınızı ne yapar? Tasimi muhafaza eder, korur manasında. Artık size kimse karışamaz. La ilahe illallah bu kelimeyi söylediğin zaman e, kanlarınızı, mallarınızı emniyet altına almış olursunuz. Yani hazal kelamu kema huve. Olduğu gibi alıyoruz. Bir madmuni ve manahu. Yani kem ehlek, yani bu kelamın kendisi mana olarak sizi doğru yola getirmedi mi onları yani? Mekke müşriklerini. Ve yecuzu en yekune fihi damiru Allah. Yani o zaman yehdi yani Allah yani. O zaman bu kesret-i ihlakine değil. Yani o zaman yehdi'de bir zamir vardır. Zamir de e, Allah Allah'a döner. Nereden biliyoruz? Bir dalaletil kıraati bin nun. Hem dedik ya hem e, vav, e, yağlı okumuş hem de nunlu okumuş. E, nunlu okusan illa ki Allah'tır fail. O zaman yağlı okuduğun zaman da burada bir zamir olsun ki Allah'a dönsün. Vel kurunu Adun ve Semudu ve kavmu Lutin bunlardır. Bu geçmiş ümmetler. Yemşune fi mezhe, bu yemşune de mahalle mensup hal mahallindedir. Hani haldır. Yemşune fi mesakinim yani ehle Mekke. Yani Mekke ehli onların beldelerinde ne yapıyor? Ticaret için ya da seyahat için gidip geliyorlar. Yürüyor, o beldelerde yürüyorlar manasında. Yani yemurrune fi metacirihim ala diyarim ve biladihim. Buradaki fa illet için yani ticaret için onların beldelerinden geçiyorlar. Diyarlarından, beldelerinden geçiyorlar. Ve görüyorlar o beldeler Allah helak etmiş ediyor. Bu onları doğru yola getirmedi mi? Yani onlar şöyle düşünmesi gerekir. Ya Allah Teala bunlar iman etmedikleri için, peygamberleri yalanladıkları için helak etmiş. Ya biz de aynı duruma düşebiliriz. Bu şekilde ibret alıp hidayete gelmeleri gerekirken gelmemişler yani. Ve kuri'e yumeşşûne, yumeşşe bu şu olacak. Meşşe yumeşşu manasında. Meşşe yumeşşu biteşdidi. O zaman burada teksir ifade eder. Yani çokça böyle oradan geçip gitmeleri. Yani orada demek çok gidip geliyorlar. Yani o zaman çok ticaret yapıyorlarmış. Yani oralardan çok gidip gelmeleri onları e, yani ve o onların helak olduklarını görmeleri onları doğru yola getirmedi mi? Getirmemiş demek. Evelem yerav enna nesuqul ma'a ila'l ardil curuzi fenukhricu bihi zar'an te'kulu minhu en'amuhum ve enfusuhum efela yubsirun. Tabi buraya geçmeden önce şura gelelim. Gene Mazhari'den güzel bir fayda var. Onu size de söyleyeyim inşallah.
Hı. Efela yesma'un. Bak şimdi efela yesma'un. Gene bu hemze inkar içindir. Fa gene atıftır mahsub bir şeye. O zaman takdiri nasıldır? Yani eyyu'ridûne an âyâtina felâ yesma'ûne semâ tedebburin ve itti'azin tabi. Onlar ayetlerimizden yüz çeviriyorlar mı? Ve öğüt alma ve düşünme cihetiyle de işitmiyorlar. Bak. Eyyu'ridûne an âyâtina felâ yesma'ûne semâ tedebburin ve itti'azin. Bu güzel bir takdir yaptı. Bu da bir fayda olarak bunu da söylemiş olalım. Gerçi Zemahşeri ondan bahsetmedi. Onlar görmediler mi? Yani gördüler manasında. Biz nasukul ma ilel arz curuzi. Yağmuru ne yapıyoruz? O kurak beldelere, yerlere sevk ediyoruz ve oralardan e, zar'an ekinleri bitiriyoruz ki o ekinlerden onların hayvanları ve kendileri yiyorlar. Yani siz man tekul minhu yiyorlar en'amuhum onların e, hayvanları bir de kendileri. Efela yubsirun artık yani gene eyyuridune an ayatina fela yubsirun. Gene böyle takdir yapacağız yani. Bak bir yerde güzel bir takdir yaptık mı hepsini ona yapıyoruz, kıyas ediyoruz. Şimdi buradaki curuz ne demek? Onu söyleyecek. El curuzu el erdulleti curize nebatu eyne kuti'a nebatuha. Bitkileri kesilmiş. Peki nasıl kesilmiş? İmma li adem ma ya yağmur yağmadığından dolayı ve imma li enne ru'iye ve uzile. Orada hayvanlar otlatılmış. Bu cihetten orada hiçbir nebat kalmamış ve orada zail olmuş hepsi, izale edilmiş. Ve la yuqalu lilleti la tunbitu lil erdilleti la tunbitu kesibahi curuzun. Mesela çorak arası gibi bitki bitirmeyen yerlere curuz denilmez. Demek curuz ne, nereye denilir? Orada bitki biter ama belli bir sebepten dolayı o bitkiler yok olmuş. Oraya curuz denilir. Peki nereden biliyorsun orada bitkiler bitiyor? Bak ne diyor? Ve yedul aleyhi kavluhu fenuhricu bi zer'an. Bak biz orada ne yapıyoruz? Ee, bitkileri e, çıkarıyoruz manasında. Ve İbn Abbas radıyallahu anhu anhuma inneha erdul Yemen demiş ki bu erd Yemen'de bir yerdir. Ve an Mücahid radıyallahu anhu hiye Ebyen. Ebyen de Yemen'de bir bölgenin ismidir. Ebyen burada haşiyede söylüyor herhalde.
Ebyen bi vezni ahmer karyetun ala canibil bahri fi nahiyetil Yemen. Yemen tarafında denize bakan bir e, e, beldeymiş. Evet. Bihi yani bil mai. Fenuhricu bihi yani bu zamir işaretli ki maya, suya döner. Te'kulu mine zer'i en'amuhum tabi min asfi yani onların samanlarından, çerçöplerinden, o e, samanlarından hayvanları yer ve kendileri ise onun danelerinden yer. Mesela buğday, arpa, çavdar gibi. Ve kuriye ye'kulu bil ya'i yani o zaman bu şeydir. Ee, birisinde hitap var, birisinde ise gaybet içindir. Evet. Ve yekulune meta hazal fethu in kuntum sadikin. Onlar şöyle dediler. Ya bu e, fetih zamanı günü ne zamandır? Hangi gündür? Ne zamandır? Eğer siz doğru söylüyorsanız, davanızda doğruysanız. Kul yevmel fethi la yenfa'u'llezine keferu imanuhum ve lehum yunzarun. De ki ya Muhammed, o fetih günü, fetih gününde e, kafirlere iman etmeleri fayda vermeyecek ve onlara mühlet de verilmeyecek. Madem öyle fe'arid anhum, sen onlardan yüz çevir, vantazir gözette, innehum muntazir, onlar da gözetlemektedir. Şimdi açıklayacak. El fethu en nasru evil faslu bil hükümeti, yani Cenab-ı Allah böyle hüküm vermek suretiyle e, ne yapması? E, arayı yani haklıyı haksızdan ayırması. Evet. Mümini kafirden, haklıyı haksızdan ne yapacak? Cenab-ı Allah ayıracak. Min kavli, peki bu el fasl bil hükmeti nereden alınmıştır? Rabbena iftah beynena, bak. Rabbena iftah beynena. Yani ya Rabbi aramızda sen hüküm vererek aramızı ayır yani. Ve kânel muslimûne yekulûne innallaha seyeftehu lena alel müşrikîn. Müslümanlar şöyle diyorlardı. Yüce Allah e, müşriklere karşı bize fethi verecek. Ev yeftehu beynena ve beynehum, e, ya da aramıza aramızda ne yapacak? Hükmünü verecek. Fe iza semi'al müşrikûne kalu. Şimdi bu birincisi İnna Allah seyeftehu lena ala müşrikin, bu yani e, Allah bize zafer, bu nasra, buradaki fetih ben o nasırdır. Ev yeftehu beynena, bak beynena olunca bak beyne geldiği zaman demek ki el faslu bil hükmeti oluyor.
Demek beyne ile fetih beyne ile kullanıldığı zaman arayı açılmak, yani hüküm vermek suretiyle ne yapmak? Arada e, ne yapmak? Ayırmak. Ne demek? E, sen haklısın, sen haksızsın diyerek Cenab-ı Allah arada e, yani aralarında hüküm verecek. Sen müminsin, doğru yoldasın, sen kafirsin, cehennemliksin mesela. Demek ki ve kânel muslimûne yekulûne innallâhe seyeftehu lena alel müşrikîn. Seyensuru lena alel müşrikin. Ev yeftehu beynena ve beynehum. Yani ev yefsilu beynena ve beynehum bil hükümeti. Fe iza semi'al müşrikûne kâlu, müşrikler bunu işittikleri zaman bu Müslümanların sözlerini şöyle diyorlardı. Mete hazal fethu, yani bu e, bu yardım ne zaman, yani Allah'ın size yardım etmesi ne zaman? Yani fi eyyi vaktin yekun, bu hangi vakitte olacak? İn kuntum sadıkine fi ennehu kainun. Bu fethin olacağında siz doğru iseniz bu fetih ne zaman olacak? Ve yevmul fethi yevmul kıyameti. Bu fetih günü kıyamet günüdür bir görüş. Ve ve yevmul fasli beynel mu'minine ve a'daihim. O günkü müminler ile e, kafirler, düşmanların kafirleri arasında e, ayırt edici bir gündür. Yani hüküm verilecek. Kim haklı, kim haksız? Tabii ki müminler haklıdır tabii. Ve yevmu nasrihim aleyhim. Evet. Ve ve yevmul fasli, bir de ve yevmu nasrihim aleyhim. O gün müminlerin kafirlere, düşmanlarına karşı üstün gelecekleri gündür. Ve kile ve yevmu bedrin. Bir görüşe göre Bedir günü demişler. Ve an Mücahid vel Hasan radıyallahu teala anhuma yevmu fethi Mekke'te, yani feth, Mekke'nin feth, fetih günüdür demişler. Şimdi bir sual, e, sual burada soracak, diyecek ki ya cevap suala mutabık olmadı. Şimdi onlar o fetih gününün ne zaman olacağından soruyorlar. E, Cenab-ı Allah diyor ki o fetih gününde onların imanları fayda vermeyecek ve onlara da mühlet verilmeyecek. Bak ne oldu? Kafirler fetih gününün zamanını soruyorlar, tarihini soruyorlar. Ama cevabında ne geliyor? Cevabında bir tarih gelmiyor. Cevabında diyorlar ki o fetih gününde onların imanları fayda vermeyecek kafirlerin. Ve onlara da mühlet verilmeyecek. Bak ne oldu? Sual ile cevap arasında zahiren bir e, mutabakasızlık var. Şimdi onu tevcih edecek Zemahşeri. Fe in kulte kad sa'alu an vaktil fethi. E onlar diyor fetihin vaktinden soruyorlar. E fekeyfe yantabiku hazal kelamu cevaben ala sualihim. Yani bu kelam, yani bu Cenab-ı Allah'ın kul yevmel fethi la yenfa'u'llezine keferu imanun ve lem yunzarun. Bu efendim nasıl o onların sual, sorularına cevap olabiliyor?
Çünkü birincide vaktinden soruyorlar. Kafirler o fetih ne hangi gün, hangi zamanda olacak onu soruyorlar. Ee, Cenab-ı Allah ise diyor ki o fetih gününde onlara yardım edilmeyecek. İmanları fayda verilmeyecek. Şimdi onu tevcih. Kultu. Kana garadun fi sualidir. Bu sualdan maksatları nedir? An vaktil fethi, yani bu fetih gününün vaktinden su, e, soru sormalarındaki asıl gaye nedir? E, İstihcale minhum ala veci tekzibi vel istai. Garatları yani böyle yal, yalan cihetinden, alay cihetinden böyle acele istem. Ya doğru iseniz gel, gelsin yani. Halbuki öyle bir şey yok yani demek istiyorlar. Yani bu fetih günü yok. Yani fetih metih size yok demek istiyorlar. Feucibu ala hasebi ma urfen min garadihim fi sualihim. Onların sual, sorularındaki maksattan bilinene göre cevap verildi. Ya onlar o fetih gününün acele gelmesini böyle istiyorlardı. Ne demek? Yani öyle bir şey yok. Hani doğruysa gelsin ha. Hani neredesin fetih gününüz? İcabına ne geldi? Ya diyor o fetih günü size zaten yardım edilmeyecek. İmanınız da fayda vermeyecek. Fakile lehum, onlara şöyle, şöyle denildi. La testa'cilu bihi. Siz o fetih gününü acele etmeyiniz. Ve la testehzi'u. Alay da etmeyiniz. Fekeenni bikum. Bu bikum mahsub bir fiilin fiile taluk. Fekeenni yani ubsiru bikum. Sanki ben sizi müşahede ediyorum. Ne halde müşahede ediyorum? Bu, bu halde. Ve kad hasaltum fi zalikel. Siz o günde hasıl oldunuz. Yani o günde siz oldunuz. Yani o gün geldi çattı. Ve amentum. O gün geldi çattı, iman ettiniz. Felem yenfa'kum el iman, imanınız da size fayda vermedi. Ve istenzartum fi idrakil azabi. Yani azabın size gelip çatması hususunda da mühlet istediniz. Yani ya Rabbi azap çabuk gelmesin, bize biraz mühlet ver dediniz. Ama felem tunzaru, bu tenzur demiş. Felem tunzaru, size mühlet de verilmedi. Evet, bu şekil onlara cevap verildi. Yani onlar asıl bunu e, yani bu suallerinden bunu kastediyorlardı. Cenab-ı Allah da onların kastına göre cevap verdi yani. Yoksa onlar gerçekten o fetihin zamanı ne zamandır onu sormuyorlar yani. Alaylı bir şekilde sanki yani o o fetih zamanı gelmeyecek. Hani nerede gelsin? E Cenab-ı Allah dedi yani geldiği zaman zaten size imanınız da fayda vermeyecekse mühlet de verilmeyecek. Ve pişman da olacaksınız onu çabucak istemedin, istediğiniz için de. Şimdi başka bir soru soracak Zemahşeri, diyecek ki fein kulte fein kulte femen fesseru bi yevmil fethi Femen fesserehu bi yevmil fethi ev yevmi Bedrin. Hani biz ki Mekke'nin fethi ya da Bedir günü diye tefsir edenlere göre keyfe yestakimu ala tefsirihi en la yenfa'humul iman. Ya Allah Teala diyor ki imanları fayda vermeyecek o fetih gününde. Halbuki Bedir gününde e, kafirlerden iman edenler oldu. Onların imanları makbul oldu yani. Allah onların imanlarını kabul etti. Ya o zaman nasıl olacak bu? Ha diyecek ki o fetih gününde ya da Bedir gününde o kafir olarak ölenlere imanları fayda vermeyecek. Kafir üzere ölmeyenlere değil. Onu diyecek şimdi. Fe in kulda femen fessere bi yevmil fethi ev yevmi bedrin keyfe yestakimu ala tefsirihi en la yenfe'humul iman. Halbuki ve kad nefa'at tulaqa'a yevme fethi Mekke'te ve nasen yevme bedrin. Hani Mekke'nin fethi gününde bazı Efendimiz bazılarını böyle ne yaptı? Salı verdi, azat etti. Hani onlara azap şey yapmadı, cezalandırmadı. E Bedir günde de bazı insanlar da e, Müslüman oldular. İmanları fayda verdi. E, diyor ki kultu el muradu ennel maktuline minhum. Bunlardan ölenler, yani bu kafirlerden Bedir gününde ya da Fetih gününde öldürülenler onlara fayda vermeyecek. La yenfa'hum imanu fi halil kat katl yani. Yani o küfür hali üzere öldüklerinde imanları fayda vermiyor. Kema nasıl ki lem yenfa Firavun imanuhu inde idrakil garaki. Yani boğulma ona, yani boğulduğu anda nasıl ki Firavun'a imanı fayda vermedi. Bunlar da küfür üzere öldükleri için onlar imanları fayda vermeyecek. Ama o anda öldürülmeyenler, azat edilenler ya da öldürülmeden tövbe edenler, Müslüman olanlar, teslim olanlara imanları fayda verecek. Vantazir en nusrete aleyhim ve helakehum. Ya, ya Muhammed diyor sen sallallahu aleyhi ve sellem, onlara üstün gelmeyi, yani onlara galip gelmeyi ve onların helakını sen gözetle. Yani sen onlara üstün geleceksin ve onlar da helak edecek. Bu anı bekle diyor. İnnehu muntazir. Onlar da bekliyorlar. Kendi e, zanlarına göre. El galabete aleykum ve helakekum. Yani onlar da size galebe çalmayı ve sizin helak olmanızı bekliyorlar. Ke kavli Teala feterabbasu inna ma'akum muterabbisun. Bak aynısıdır. Siz gözetleyin, onlar da gözetlemektedirler. Ve kara İbnu Semeyfa rahimehullah muntazarun. İnne muntazirun, o muntazarun okumuş. İsmi mef'ul okumuş. Bi fethi zai. Peki buna göre mana nasıl ve manahu vantazir helakehum. Diyorsan de onların helakını bekle. Ee, fe innehum ahikkâ'u bi en yuntazara helakum. Onlar da helaklarının beklenilmesi layık olanlardır.
Yani helak olmaları layıktır yani. Yani ennehum halikune la mahalete. Yani şüphesiz onlar helak olacaklar. Ev ventazir zalik, sen bekle, gözetle. Fe innel melâkete fî sema yantazirunehu. Melekler de göklerde onları bekliyorlar yani. Yani onların canlarını e, alma vaktini bekliyorlar. <clears throat> An Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men kara elif lam mim tenzil, yani secde suresi ve tebarekellezi biyedil mulk u'tiye minel ecri keennema ahya leyletel kadri. Sanki Kadir gecesini ahya etmiş gibi ona sevap verilir. Ve kâle men kara elif lam mim tenzil fi beyti lem yedhuli şeytanu beytehu selasete eyyamin. Yani demek ki bu elif lam mim secde suresi kim evinde okursa şeytan üç gün üç gece o eve girmez diyor. Tabi burada kaynak vermedi. Kaynağını vermedi. Bakalım haşiyede bir şey söylüyor mu? Ruvina an Ahmed ve Tirmizi ve Darimi an Cabir enne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâne la yanamu hatta yakra elif lam mim tenzil ve tebarekellezi biyedil mulk ve ala kulli şeyin kadir. Evet. Bazıları bu hadisin kaynağını bulamamışlar. Belki vardır, biz görmemişiz. Ama e, diğer hadislerde mesela başka kitaplarda Elif Lam Mim Tenzil Tebarekellezi biyedil mülk, bunların fazileti hakkında hadisler var. Mesela İmam Suyuti'nin e, şeyi var. Eddurul Mensur adlı tefsiri var. Ona bakarsınız Secde suresine. Orada bu surenin fazileti hakkında hadisleri zikrediyor. Evet, Secde suresini bitirdik. Yüce Rabbim kabul eylesin inşallah. Gelecek dersimizde Hicr suresinden Zemahşeri ve Nesefi'yi karşılaştırmalı okuyacağız inşallah. Aradaki farkı görmek açısından. Ee, Yüce Rabbim inşallah e, okuduğumuzu anlamayı, anladığımızda da amel etmeyi cümlemize nasip eylesin. Amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.